Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'a başlıyoruz. Ben de bir videoyu kayda girmiştim. Köyü bulmuştuk fakat bir sıkıntıdan dolayı devam edemedim o kayda. Ben köydeyim şu anda. Böyle başladık. En son sürümde oynuyorum şu anda. Ant-Man her şey var. Güzel bir yerde doğduk. Bu köye yerleşeceğim. Bu köy benim artık bir evim olacak. Şuraya da kenara da ben kendi evimi yaparım şuraya. Şurası güzelmiş. Şurayı doldururum. Hemen başlayalım hatta ev çalışmalarına. Ya köyde olduğumuz için çok bir şey olmayacak diye düşünüyorum. Bir de hemen acil meşale yapmamız lazım. Gece olmadan. Meşale yapalım ki bu arada bir şeye bakacağım arkadaşlar. Tamam. Telefon daha yeni güncelledim arkadaşlar. Bazı şeyler olabiliyor. Set. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Time set. Bye. Level gerekiyormuş, anlamadım. Level'ınız yok diyor. Chat için level gerekiyor diyor. Şu suyu kapatmakla başlıyorum ilk başta arkadaşlar. Bu toprak yetmeyecek, biraz daha toprak kasmamız lazım. Oh, hiç yetmedi. Şunu da alalım bari. Hafiften bir kapanmış olsun buralar. Şimdi öncelikle bir hemen taş kasmaya başlayalım. Aa, bataklığın yanında doğmuşuz. İyi, slime sıkıntımız da olmayacak. Çok iyi, çok iyi, çok iyi oldu bu. Hadi hızlıca kıralım bunları filan. Kır, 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 kır. Çok uzun sürüyor. Epey bir kıralım. Bu ağacı bitirelim. Sonra kürek yapalım. Kürek yapmayalım ya. Direkt bir tane kazma yapıp dalalım. Şey yapalım. Taş toplayalım. Eşyalarımızı taştan yapalım. Keşke taştan set yapılsa. Ne kadar değişik olur değil mi? Evet, hadi hemen şuraya. Şimdi ben şu alana yerleşeyim. Şu alana arkadaşlar. Eşyalarımı falan koydum ev yapana kadar. Dışarıya yerleşmeyi daha çok seviyorum evden ama işte. Ev yapacağız her halükarda, lazım yani. Bir tane şundan. Bir tane bundan tamamdır. Madene girişimiz de şurası olsun. Yani şuraları kazalım. Üçlü bir giriş yapalım. Bu madeni sürekli kullanacağız. Öyle bir format var aklımda yani. Buraya kesin yerleşiyoruz şu anda arkadaşlar. Burası bizim evimiz artık.
Umarım videoda böyle hırıltı mırıltı yoktur. Önceki videolarımın çoğunu o yüzden sildim. Oh, hadi hadi hadi, çok hızlı. Çok yavaşız. Biraz daha hızlı. Kürek yapsa mıydım ya? Taşa geldik herhalde zaten ama. Aynen. Şu taş, şu kumları da kıralım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu size bırakıyorum bir de. Diğer türlü mü oynayayım? Bu tür Splix kontrolü olsun mu olmasın mı? Bunu siz seçin. Şu kumları da kırmamız gerekecek galiba. Düzgün bir biçimde inmek istiyorum çünkü düzgün bir şey yapmak istiyorum. Şimdi bize kaç tane? 10 tane yeter herhalde taş şimdilik. Herhalde yeter ya. Kaç tane oldu? 9. Şurayı da şöyle. Şöyle kazalım ya biz direkt şurayı. Yarım bırakmayalım. Şöyle şurayı da kazalım. Hızlıca gelişelim diyorum ben direkt. Madene hemen giriş yapmayacağım. Hatta madenin girişini de düzenleyeyim mi ben? Bak şöyle maden girişi yapalım. Daha sonra düzenleriz de bunu. Güzel bir maden girişi yapayım şimdi ben. Böyle kaç tane kalsın? 5 tane kalsın. Birazdan yapayım ya. Odun yetmeyebilir. Şimdilik dursun. Çubuk yapacağız, malzeme yapacağız ya arkadaşlar. Bir taş kazma yapalım. Bir tane daha şu kılıç. Bir kürek. Bir tane daha bundan. Kılıç, kürek, kazma yaptık. Balta yapalım. Ya tırmık yapalım, ne yapalım. Sonra gerisi de dursun. Şunlarla da hatta şurayı kaplayalım. Şöyle güzel bir giriş yaparız buraya. Daha sonra taşları ısıtırız. Şimdi gidip odun toplayalım arkadaşlar. Çapa niye yaptıysam anlamadım. Burada hazır tarlalar var. Köyü kullanacağız. Bildiğiniz köye yerleşeceğiz arkadaşlar. Bir yerlere yerleşmeyi daha çok seviyorum. Burada maden var yokmuş. Hop hop hop. Ağaç kasmamız lazım hafiften. Yoksa toprağa başlayacağım hemen. Ağaç kastıktan sonra. Hızlıca hemen kasalım ağaç. Bir tane daha ağaç indirsem yeterli. Buraları zaten düzlemem lazım arkadaşlar. Çünkü slime dediğiniz üzere düz alanda doğuyor genellikle. Düz bir alan elde etmem lazım. Bu suları falan hep kapatmam lazım arkadaşlar. Biraz işimiz uzun daha slime için. Daha zamanlar slime için arkadaşlar. Hemen çıkalım.
Biz bir de şöyle bakın arkadaşlar. Evimizin girişini yapacağız. Şimdi mesela şöyle yapabiliriz. Evimizin girişini. Nasıl? Bence güzel. Şu toprakları da kaplayalım arkadaşlar. Hop. Yetişir mi? Yetişmez. Hah, yetişiyor. Hop, hızlıca dolduralım buraları. Bu toprak yetmeyebilir yine. Şu toprağı alalım. Hadi. Yet. Ne olur yet. Bir daha kasmayayım ben. Bir de video durdurmayı tam bilmiyorum. Önceden Mobizen'le çekiyordum önceki videolarımı. Artık Ez Record'a geçtim. Bilmiyorum. İlk video atacağım galiba bunu. İlk video olarak atacağım. Yoksa daha önceden bir sürü çekmiştim. Ha, yetmedi. Şu yüzden indir. Aa, koyun, koyun, koyun. Hemen indirmemiz lazım koyunu. Hop. Gel buraya, gel buraya. Kaçma. Hah, tamamdır. Geceleri yoksa başımız dertte. Saat kaça geliyor acaba? Gece olmak üzere arkadaşlar. Aceleyle bir sığınak yapmamız lazım. Yani o kesin. Şunu, şu toprakları da alalım. Şu düzlükte düzlüğünden ya. Boyutunda önce şu düzlük iyi geliyor. Diğer boyutunda öncelikle gece oluyor arkadaşlar bu arada. Bir yandan sığınak beklemektir bu. Biz de şuraları kazalım. Gece köylerin evine gideriz olmazsa. Bilmiyorum, bir an oyundan çıkıp Game Mode veya Game Mode'a girip All Day yapıp geri girersem güzel olabilir sizin için. Karanlık olur çünkü arkadaşlar. Siz göremezsiniz, bir de köylüler ölür. Bence biz hem spawn point'imiz için hem de sizin görebilmeniz için ben bir game mode alayım. Game mode 1 olsun hemen. Yatak alayım. Yatakla. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Level'ımız az çok oldu. Time set day. Enable diyor. Anlamadım. Hemen çıkayım bir dakika arkadaşlar. Direkt buradayken creative yapabiliyor muyuz acaba?
Hemen çıkalım. Arkadaşlar, bu sizin için bir yapabileceğim bir şey. Yatağı yani ya bir gecelik kullanacağız. Ondan sonra artık ben koyun avına çıkmam lazım direktman. Creative alalım. Play. Neyi feda edelim? Şunu. Nerede? Evet. Spawn point'imizi nereye aldıralım biliyor musunuz arkadaşlar? Dışarıya aldırmayalım bence. Köylüler birazdan ölecek. Böyle daha oyalanırsam. Şunun çatısını aldıralım mı arkadaşlar? Çok da güzel bir yer değil mi? Bu yatak burada kalsın. Bonus yatağımız olsun arkadaşlar. <gasps> Bu lav ne? What? Anladım, oraya lavsınız. Abi biz buranın demircisine bakalım. Hemen ben bundan game mode'dan çıkayım önce. Hızlıca demirciye bakalım. Sonra arkadaşlar o yatak bence bonus yatağımız <laughs> olarak kalsın. Böyle çok aşırı zor durumda kaldığımızda falan o yatağı kullanabilelim. Bu arada Friends'te biri gözüküyor. Acaba evde kim oynuyor? Devam edelim. Aa, şu yatağı. Hayır. Alma ya. Heh, şöyle uzağa bir yere at. 2 diamond. Yuh. Arkadaşlar, yemin ediyorum Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ki ne. Ben daha önceden girip bunları koymadım. Ben çok şanslı hissediyorum kendimi. Hayır, diamondları al. Hop hop hop. Ha tamam. Bukta kaldı da oyun. Hop şöyle çıkalım. Aa, çok sevindim şu an, 2 diamond'um oldu başta. Ölüyorum sevinçten. Ama 2 diamond'u kılıcım olacak, kullanmayacağım. Bir diamond daha bulacağım. Ve kazma yapacağım. Kazma en önemli şey. Böyle şey yapalım. Başka bir yer daha yapmıştık da hatırlamıyorum şimdi. Ben orayı neden öyle yaptım ki? <laughs> Şurada toprak kalmış. Son yaptığımız yeri dolduralım. Öf, üf, üf, arkadaşlar öf, öf. Sömestr tatili bitiyor arkadaşlar. Sömestr tatilinin bitmesine üzülen tek öğrencilerden mi? Öğretmenler seviniyor. Yeni ödevler vereceğiz diyorlar. Cani öğretmenlerimiz var bizim. Türkiye'nin bir sürü öğretmeni canidir arkadaşlar. Protesto yapalım öğretmenlerimizi. Odun toplamam lazım arkadaşlar. Aa, ben demir balta çıkmadı mı? Demir kazma çıkmış. İyi, demir kazma da iyidir ya. Şey yapacağım arkadaşlar. Odunla çevireceğim öncelikle. Göstereyim size hemen. Nasıl yapacağım.
Oha, 20 tane varmış arkadaşlar. Bu kadar beklemiyordum. Evimizin başlangıcı bir de kenara mı denk gelsin? Şurası olsun. Kenara denk getirelim. Hop, koşa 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 koşa. Villa tarzı bir şey yapmayacağım. Yapacağım pardon. Yapmayacağım dedim. Kardeş adam. Hop. Tamam, bunlar da full böyle aralara döşeyelim. Hop, şunu alalım. Bu bölüm birazcık gelişme olacak. Gelişmeye çalışacağız. Ama ilk bölümden 2 diamond bulmak. Aa, bu arada çok kötü bir şey yaptım ben. Hemen hemen odun almam lazım. Ben bu diamondları kaybedersem ölürüm yani. Uzağa falan giderim, ölürüm mü ölürüm. Şimdi hiç aman hiç aman o şeye düşmeyelim. Direkt odunları kasayım. Odun da lazım zaten. İki tanesini verelim. Bir chest yapalım. Gerisini de doldururuz evin kenarını. Aa, buradan yol devam ediyormuş. Bu yol nereye gitti? Acaba biz bu yolda kullanalım bence. Bu çıkıntıları istemiyoruz. Bunları da yapalım şöyle. Şunu yapamayacağız ama şekil de düzelmişiz. Crafting'imizi şöyle. Neden buraya koydum ki bir an? Ah ah, çok güzel duruyor şu anda. <laughs> Ama yapmayacağım. Merak etmeyin. Hayır hayır hayır. Gerçekten mi? Üf, şunu da değil. Crafting'imiz duruyor değil mi? İnşallah. Kum sıkıntısı yok da şuraya gitti. Şu tarla ne güzeldi. Şuraya crafting'imiz de gitti. Odunumuza 8 tane. Alkış. Orayı düzelteceğim arkadaşlar. Bir tane chest yapayım. Diğerini de orayı düzelteyim. Ne güzel yeşildi ya. Crafting'i de diğer tarafta koyalım arkadaşlar. Şey arkadaşlar. Artık çalışmama masası modu lazım bana. Çalışmama masası modu çünkü yani gördüğünüz demin mesela kılıç bulduk. Iron kılıç. Ben Iron kılıç ki ihtiyaç duymuyorum. O yüzden Iron kılıç yerine ben şimdi mesela şey yapabilirdim. Başka bir şey Iron kılıcı dönüştürürdüm. Bir tane kazma yapardım elimdeki başka şey bulurdum.
Aldım. Tohum bir tane verdi. İki tane verdi. Olanları yapıp ekelim arkadaşlar. Boş durmasın tarlamız. Hop bir buraya. Bir de buraya. Hem onlar da yesek de bunları pişirebiliyorduk galiba. Öncelikle hemen bütün hepsini oduna çevireceğiz arkadaşlar bu arada. Şunu şuraya koyalım direkt. Şöyle. Sonra diğer tarafa da koyarız. Bir tane chest yapıp sonra kazmayla işim yok. O yüzden hemen şunu, şu kazmayı ve iki tane diamond'ımı, üç tane gold'ımı, şunu. Apple'ım da varmış. Hemen şu demircinin evinden fırınları alıp gelelim arkadaşlar. Birazdan koşamayacağız da ama. Ha, koşmamız gitti. Şöyle alalım bunları. Eve gidelim. <laughs> Yatak, bonus yatağı. Orada duruyor hala. Hop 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 hop. Koşamıyorum. Şuraya koyalım onları da. Hop. Odunumuz yok iyi mi? Şunları kırasım var. Bir tanesiyle pişirir herhalde. Şunu da kabak tohumu var. Hop attık. Evet, hadi devam edelim. Piş piş piş. Bir tane mi pişirdi? 4 tane pişirdi. Yemin ediyorum adilik bu ya. Adiler, yemin ediyorum çok pis adiler. Bunu 4 tane yapıp koysam daha karlı arkadaş ya. Al. Bunu koy. Gerçi boşa gitti şu anda. Hadi şunu da alalım da gidelim ya. Şöyle. Canımız fullensin. Hani işte her ne altı fullensin. Yemek barımız. Gidelim. Ağaçlarda bir ağaç alanı yapacağım. Oralara gideceğim. Rastgele gideceğim. Fidanları. Kazalım ağaçı. Bir sürü bir sürü ağaç lazım. Keselim ağaçların hepsini. Katliam yapıyoruz şu anda. Ağaç katliamı. İşte bir sürü ağaç var lazım şu durumda. Şu bataklığı da düzlemiş oluyoruz zaten.
Öf, bir saat. Nilüfer. Donlara çıkmış gibi. Ha bak bak. Aha. Of, çok lazım olan şey. Suyun altına kazmam gerekiyor arkadaşlar. Bunlar lazım bize. Hemen biraz alalım. En orada bunlardan çıkartacağız arkadaşlar. Ateş düşmüş mü? Düşmemiş. O olacağız zaten. Abi şuradan çıkalım. Niye basılı tutuyorum ben? Hadi ağaç kesmeye devam. Bir tek olsa yeter gibi geliyor. Hadi hızlıca. Üf. Ağaç kesmem gıcıma gidiyor arkadaşlar ha. Acaba video kaç dakika oldu hiç bilmiyorum. Bugün bir video daha çekip atmam lazım. Çünkü bugün hiç video atmadım. Günde bir video atacağım demiştim. Bugün atmadım. O yüzden bunu aynı gün atacağım. Genellikle zaten aynı gün atıyorum. Farklı günlerde yani zar zor atıyorum. Bu arada biz evi kaybetmeyelim. Tamam. Aa, şey yok, Game Rule Keep Inventory. MCPE Master'ı Game Rule Keep Inventory için indiriyorum. Yeni sürüme daha şey çıkmamış. Kayan pencere. O yüzden bizim yine oynamamız gerekiyor arkadaşlar. Ne yapalım artık? Beleşi kullanacağız. Ne yapabiliriz? Başka elimizde bir şey gelmez. Köylülerin ölmesine göz yumamayız. Köylüler ölürse bizim için çok kötü. Odunumuzun sayısına dikkat eden kaç kişiyiz arkadaşlar? Fuck you man. Hadi hızlıca gidelim yatalım. Oraya da bir yol çekeyim hemen. Hop hop. Kuyu neredesin? Tam yatalım inşallah. Tam yetti. Tamam yatalım. Bu bonus yatak kullanma sebebim arkadaşlar zaten ben ölmem. Merak etmeyin. Hatta oyun peaceful'da bile olabilir. Fakat sıkıntı şu. Köylüler zarar görebilir. Köylülerin zarar görmesini istemiyorum. Köylüler bizim yaşam kaynağımız olacak. Biz toplayacağız, onlar ekecek hesabı. Biz yiyeceğiz, onlar çalışacak hesabı. Atlar nasılmış acaba? Şunu bir deneyeyim. Yavaş. Sevmedim. Hızlıca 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 gidelim. Nerede lan bizim evimiz? Köyü ezberlememiz lazım. Galiba şurada.
Evet, bulduk evimizi. Hoppa. Kabak tohumu. Ne yapacağız? Uyuduk. Hadi şu odunları yerleştirelim. Hop. İlerle ilerle hop. Ne yaptım lan ben? Kes şunları. Alt tabanı bitirsek artık üstleri şeyle dolduracağım. Tahtayla dolduracağım. Odunla değil. Tahtayla dolduracağım için sıkıntı yok. Şöyle kıralım. Baltamız da bitmek üzere. Yeni balta yapalım. Biraz malzeme kasalım. Odun bize bir de şey için lazım arkadaşlar. Odun kömürü yapacağım. Meşale lazım bize. Meşalesiz olmuyor maalesef arkadaşlar videoda. Videoda meşalesiz olursanız nanayı yersiniz. Etimiz yok, iyi oldu bu. Hızlıca hemen şu odunları yerleştirelim. Şöyle hop. Yakınlarda da güzel bir orman yokmuş ki. Bataklık ormandan. Bataklığa gitmeyeceğim bu sefer. Şu tarafta bak. Ha, orman varmış, pardon. Ormana gideceğim. Ormandan odun toplayayım. İnşallah bir de huş odunudur. Ay huş diyorum. Meşe odunudur. Yoksa ha, meşe odunu da var şu tarafta. Bu evlerin içini de aydınlatmam lazım ya. Yaşıyor musunuz şöyle? Şu ağacı indirek direkt. Bu ağacı tamamen indirmemiz biraz zor. Çok ağaç dalı var. Hop. Kazalım. Ben bir iş yaparken konuşmayı çok sevmediğim için arkadaşlar bazen susabilirim. Tamam. Artık onu toplayamam ben. Şuna başlayalım. Direkt. Kaz, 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 kaz. Önceki seri silmeseydim kayıtları onu ne güzel. Kaç? 3 stek altın bulmuştuk arkadaşlar. 3 stek altın nedir yani? 3 stek altın. Ah, gitti. Eve dönelim. Bu arada skinimi merak ederseniz çıkışta göstereyim videonun bitişinde. Çok güzel bir skinim var. Ayı var ağzından gökkuşağı. Sıçıyor diyeyim ben. Direkt yani sıçıyor bildiğiniz. Yani direkt fırlatıyor. Hop. Şu iki yeri boş bırakıyoruz. Şurayı. 1 2 1.
Yok, bu olmadı. Bunu kıralım. Şöyle koysak buna doğru bakar. Olmuyor. Şöyle koyarsak. Tamamdır arkadaşlar. Bir an sustum, özür dilerim. Şöyle koyayım ben, çıkayım direkt buraya. Şöyle koyalım. Buraya da bir balta yapsaydım ya. Niye uğraştım? Şunu kıracağız. Evet, almadık bunu. Şunu da kıracağız. Evimizin taslağını çıkarttık bu bölümde arkadaşlar. Evimizin altında ben manyak bir şekilde normal odundan yapmayı düşünüyorum. Ama biraz uzun sürecek. Video dışında epey bir odun kasmam lazım. Bir tane daha crafting yapacağım demiştim size. Şöyle bir olaya girişeceğim. Tamam, güzel oldu. Bununla da artık böyle şu kenarlara çıkabiliriz. Evet, ben kenarlarına koymayacağım ya. Mantıklı değil mi? İçeriden gözükmüyor, dışarıdan da gözükmüyor. Oralarda başka bir şeyler çekerim ben onu. Madenimiz neredeydi bizim şurada? Aa, ben odun kömürü yapacaktım dedim ya. Heh, şöyle kasılalım. Direkt hemen arkadaşlar bir balta yapayım kendime. Balta yaptıktan sonra bir şey yapayım. Böyle elimdeki odunları kullanarak evi döşemeye başlayayım. Sonra beraber videoyu bitirelim. 1, 2, 3. Burası 3 ya. Biz bir blok daha fazlasını kapıdan yapalım. Kapının üstünde bir blok gelecek şekilde olsun bir. Hop hop. Bir dakika, tek girişi yapmadık değil mi? Heh, iyi. Bir an korktum tek giriş yaptık diye. Ben video dışında epey bir çalışırım. Yani odun toplarım, videoda evi yaparım. Ama odun epey bir toplarım arkadaşlar. O yüzden bu yönden sıkıntı olmayın. Ya videoda sıkılmazsınız. 2 tane daha yer yapabiliyorum. Ve tamam. Evimizin taslağını göstereyim size dışarıdan. Böyle bir ev olacak. Şuralara pencereler falan açalım. Ben yeni belirleyelim mi? Şöyle, şöyle, şöyle olsun. Eşit de yapmadım ama olsun.
Tamam. Videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Size skinimi göstererek bu videoyu burada bitirmek istiyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Hemen şuradan skinimize bakın. Bakın arkadaşlar. Gayet güzel bir skin. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın.